Fidancılık sektöründe yaşanan sorun ve sıkıntılar hakkında konuşan Malatya Fidancılar Kooperatif Başkanı Abuzer Yumrutepe Malatya Sonmanşet gazetesine açıklamalarda bulundu.
Korsan fidancılığa karşı ne demeliyiz? Yani bunu defalarca altını çizerek söyledim. Korsan fidan dediğimiz merdiven altı çalışan insanlar, tabii ki sertifikası olmayan, faturası olmayan, gizli, yani bir kaçakçılık gibi bir şey düşünelim. Onlar da alınan fidan tabii ki hiçbiri adına doğru çıkmaz. Hepsi yanlış çıkar. E, yanlış nedir? Kaba şey alırım, haçkalli çıkar, haçkalli alırım, fudayı çıkar. Onun için vatandaşımız buna e, ciddi bir anlamda şey yapmalı. Yani buna dikkat etmeli. E, tabii ki e, köylümüz burada e, bir seneden belli olmuyor. E, en azından üç sene, dört sene e, şey alıyor, zaman alıyor. üç dört sene sonra bu fidan bozuk olduğu zaman bunu tekrar sökmeye çalışıyorlar. Bunu söktükten sonra tekrar dikiyoruz. Yani yedi sekiz sene geçiyor. Bir adamın ömrüdür. Yani onun için buna dikkat etmeliler. Özellikle de özellikle de fidancıların yan tarafında kurulan bu beton santrali bu Malatya'mıza yakışmıyor, fidancılarımıza yakışmıyor, hiçbir esnafımıza da yakışmıyor. Burada bayağı bir esnafımız var. Yani burada binlerce insan ekmek yiyor. Malatya'ya da faydalıyız. Deprem döneminde sadece bu sitemizde bin beş yüz tane adam barınmıştır. Tabii ki bu insanlar hepsi bu konuda şikayetçi. Hepsi bana gelirler, bunu bana söylerler. Ben de sizin gibi arkadaşlara iletirim. İnşallah sesimizi valimiz olsun, belediye başkanımız olsun, İnşallah sesimizi duyarlar. Bunların da önlemini en yakın zamanda alırlar.